Abi sana da katılıyorum. Bak şimdi hani
Bak bir tane bir lider bak dünyada gelişmiş zeka, akıllı olan insanlar, ufku geniş olan insanlar, toplumu idare eden bir lider, bir tek vatandaş Türkiye Cumhuriyeti'ni var kimliğini taşıyorsa onun etnisitesine bakılmaksızın bir laf söyleyemez.
tabii ki söyleyemez.
Bir laf söyleyemez.
Söylettirmez de genel başkanımız.
Söyleyemez.
Bak yaptı Kılıçdaroğlu'na söylediler.
Tamam, şimdi kim söylemiyor?
Genel başkan çıktı ne yaptı?
Bir tane küçükten büyüğe kadar, küçükten büyüğe kadar 100 tane parti var.
Söyleyemez.
Bir tane bana örnek gösterin. Falan partinin, küçük partinin şeyi işte şahsa küfür etti. Gösterebilir misin? Gösterebilir misin?
Abi çok görüyoruz.
İstisnayı ben hatırlamıyorum.
Abi çok görüyoruz siyaset.
Olabilir de ya. Türkiye burası.
Abi siyaset kirlendi.
Olabilir de kabul eder. Yok öyle bir şey.
Bak siyaset kirlendi. Bunu herkes yapıyor.
Çok tabii. Eskiden devlet adamları,
Bak sorun şurada.
Bir su içeyim.
devlet adamları siyasetçiler
Bak şimdi mesela ben şunu söyleyeyim. Şimdi ben mesela bak benim sosyal medya hesaplarıma bakın. İddiayla söylüyorum. Bir tane herhangi bir işte muhalefet partisinin bilmem neyine, öbürüne bilmem neye bulamazsınız öyle bir paylaşım.
Tamam.
Çünkü şöyle, onlar yukarıda zaten liderler birbirleriyle kavgalarını yaparlar. Beni de ilgilendirmez.
Tamam da kavga ediyor.
O başka bir şey.
Ya yukarısı yaparsa haşa.
Şimdi bak yaparlar. Nasıl yaparlar abi onu da söyleyeyim sana. Şimdi sen eğer kalkıp bu konuyla alakalı yani bu işler hep karşılıklı. Ben ne diyorum? Mesela ben yapmadığım için bana kimse bir şey diyemez. Ama yapsam,
Ya toplumu tenzih ederiz, sizi tenzih ederiz, kişiyi tenzih ederiz.
abi yapsam ne olur?
Yani ya, alakası yok.
Bak yapsam ne olur abi?
Türkiye'deki olan olgulardan bahsediyoruz.
İşte onu söylüyorum. Yapsam ne olur?
Türkiye'nin sosyolojik yapısından bahsediyoruz.
Bana da yapma gereği duyar. Bak şimdi şöyle düşün.
Anlatabiliyor muyum? O yani siz efendi olabilirsiniz, ben efendi olabilirim. Herkes efendi olamaz ki.
Abi şöyle düşün.
Herkes olmaz ki. Ya. Sonuçta yapıyor. Ama mesela ismi cismi var adamın. Dün Ankara'da caminin içinde diyor ki sokaklar et kasaplara döndü.
bir
Sultan çiftliğinden çıkıyor, hiç tanımadığı bıçak vuruyor.
cami.
Açık giyinmiş diye. Peki nasıl olacak bu iş şimdi?
O öyle mi olmuş o kızı bıçaklayan arkasında?
Ya neyse, burada anlatsak çok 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 şeyler var yani.
Yok yok onu merak ediyorum. Ben okuyamadım da onu.
Olmaz ki öyle şey.
Okuyamadım da onu. Ne, öyle mi olmuş o?
Evet öyle olmuş. Bir şey hastanede yatıyor. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum.
Ah yazık ya.
Şimdi olacak iş. Sen tutup
Hiç tanımıyor biliyor musun?
camide o kelimeyi kullanırsan sokakta kendini bilmez zırvanın biri de ona hiç başka türlü hareket eder, değil mi?
Yok, tanıyormuş başkanım.
Yani sen
Olmaz.